Gel öldür beni. Hak ettim ben bunu, gel öldür beni. Gıkım çıkmaz, gel. Anne.
Vay, Yaşar Usta.
Beklemiyordun beni değil mi? Eylül'e Yağız'a gitmeden önce sana geldim.
Ayaklarına sağlık. Ben de.
Kes! Sen alçağın da alçağı, namussuzun da namussuzu bir adamsın. Ben de hata ki senin gibi bir pisliğe kızımı emanet ettim. Biliyor musun Koray? Kendimi hiç affetmeyeceğim. Yağız dururken sana güvenip kızımı sana emanet ettiğim için kendimi hiç affetmeyeceğim.
Tek suçlu benim öyle mi? Ha? Tek suçlu ben miyim? Adnan Bey'in neler yaptığını hiç bilmiyorsun ama. Hı? Eylül'le Yağız beraber olmasın diye bana tonla para verdi adam. Sana çarpmamı istedi. Öldürmemi istedi. Ha? O ne olacak? Ama Yağız ne yaptı? Gitti babasını korudu, bizi yaktı.
Kes! Ben her şeyi biliyorum. Bu yüzden Adnan Bey'i Yağız ihbar etti. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Seyfo ile birlikte şimdi yukarıdalar. Polise ifade veriyor Adnan. Yağız hakkın, haklının yanında olabilmek için babasını bile yaktı.
Demek bilmiyorsun ha?
Neyi?
Adnan Yağız'ın babası değil ki.
Ne?
Madem her şey bitti, güzel haberi de benden duy. Adnan Eylül'ün babası. Sen de Yağız'ın. Madem benim hayatım karardı, sizinki de kararacak arkadaş. Yok öyle. Yıllarca kızın bildiğin, bağrına bastığın kız, Adnan Bey'in kızı. Ya sen de Yağız'ın babasısın. Annem yıllar önce ikisini hastanede değiştirmiş. Ya. Eylül Adnan'ın kızı. Sen de Yağız'ın babasısın. Madem benim dünyam yıkıldı, sizinki de yıkılacak arkadaş.
Çok yanılıyorsun Koray. Eğer söylediklerin doğruysa benim için bir önemi yok. Yağız'ı hep oğlum bildim. Eylül'ü de hep kızım bileceğim. Onlar mutlu mesut yaşarken sen burada çürüyeceksin.
Kızım. Eylül'üm. Affet beni ne olur. Affet. Sordum, korktum. Adnan'a erkek bebek veremezsem boşar beni diye korktum. Ne olur. Affet beni annem.
Tamam. Tamam. Ağlama geçti. Bak. Bir kadının ezilmesini, bir erkekten korkmasını, korkup hatalar yapmasını en iyi ben bilirim. O yüzden affettim. Hepsi geçti. Hepsi.
Yavrum kurban oldum. Oğlum. Anne. Sen benim oğlumsun. Hep de öyle kalacaksın. Affedebilecek mi beni annem?
Gel. Biz kavuştuk ya. Artık hep yan yana mutlu olacağız ya. Başka hiçbir şeyin önemi yok. Bundan sonra küslük, kızgınlık hiçbiri yok. Değil mi?
Hayrola Raziye Hanım, bir yere mi gidiyorsun?
Baba.
Baba. Evlatlarım. Ne duruyorsun Nermin Hanım? Gelip sarılsana. Ee, evlatlarımıza kavuştuğumuza göre Allah'ın emriyle oğlum Yağız'a kızın Eylül'ü istiyorum.
Allah'ın emri. Peygamberin kavliyle. Kızımı oğluma verdim gitti Yaşar Bey.
Allah mutlu etsin. İnşallah bir yastıkta kocarsınız. Bundan sonra hep mutlu olursunuz inşallah. Ee, gel bakalım hadi geç geç. Geç.